Oo! Eşleştiğimiz takıma bak ya. İnanılır gibi değil. Selamlar millet. Arsenal Teknik Direktörlük kariyerimizin kırk sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde Premier Lig'e başlamıştık ve artık transfer dönemini kapatmıştık. Hiç yoktan Ocak ayına kadar başka bir transferimiz olmayacak. Kadromuz hazır. Görüyorsunuz Tottenham ve Everton maçlarını kazanmıştık. Nottingham Forest'la da berabere kalmıştık. Premier Lig'de şu an lideriz. Gayet güzel gidiyoruz. Bu bölümde de yine güzel maçlarımız olacak. Chelsea Liverpool maçlarımız var. Hepsi bizim için önemli. Şöyle yavaştan biz ilerleyelim. West Ham deplasmanına doğru gideceğiz. Oo! Eşleştiğimiz takıma bak ya. İnanılır gibi değil. <laughs> Oha be kardeşim ya, bu kadar olmaz ya. Vallahi inanılmaz denk geliyor bu kariyerde ya. Hani Ivan'ı Chelsea'ye satıyoruz. Chelsea ile eşleşiyoruz. Fenerbahçe'den Arsenal'e, Arsenal'in karşısında Fenerbahçe çıkıyor. Yani gruba bak be. Allah'ım ya Rabbim ya. Oynarız. Bugün bu maçı da oynarız. İlk maçını oynarız Fenerbahçe'nin. Olacak iş değil ya. Niye biz abi eski takımımızla mücadele edelim yani? Fenerbahçe'yi yenmek istemiyorum ben. Olacak iş değil ya. Bu arada bölüme ve videoya başlamadan önce biliyorsunuz ki artık yeni bir hedefimiz var. İzlenme sayısı kadar like almayı hedefliyoruz. Bunu ne zaman başarabiliriz hep birlikte bilmiyorum ama her videoda bunun için çaba sarf edeceğiz. O yüzden izleyen herkes şu an aşağı inip bir like atarsa gerçekten çok güzel olur. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıldan üye olarak beni destekleyebilirsiniz ve hype puanlarınızı da bu videoya verebilirsiniz diyerek bölüme başlayalım. İnanılmaz maçlar olacak. Gerçekten West Ham zaten iyi bir maç bence. Premier Lig'deki maçlarımızı geçtim. Şampiyonlar Ligi'ndeki maçımız. Yani iki tane Fenerbahçe ile maç yapacağız. Vay vay vay. Grupta böyle Arsenal, Fenerbahçe, Leipzig ve Salzburg. İlginç bir grup ya. Gerçekten bilmiyorum. Fenerbahçe inşallah buradan çıkabilir. Hani ama şöyle de bir şey var. Profesyoneliz. Yapacak bir şey yok. Yani olabildiğince yenmeye çalışacağız Fenerbahçe'yi. Galatasaray falan da Avrupa Ligi'nde. Neyse bizim artık maçlarımıza başlayalım. West Ham maçı sonrasında da Fenerbahçe maçına gideceğiz. Maç günü diyoruz. İnşallah kazanırız ve maça başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, maça başlayan taraf biziz. Başarılar Arsenal diyoruz. Odegaard oynadı Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi hemen ilk dakikalardan şöyle oradan yardırıp gider misin? Gidersin. Attı pasını Ferdi. Koşuyu yapıyor şimdi. Ona doğru bir pas. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu vurdu. Yandan dışarıda. Monyota bıraktı pasını. Lozek. Orada sıyrıldılar bizden. Kapatalım orayı. Şimdi Cash. Kapat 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 kapat. İyi sıyrıldı. Bir şut geldi. Ramsdale kurtarıyor. Bravo. Orta içeriye doğru. Kafayı vurduk. Seken top yine onlarda.
Abi alamıyoruz. Manyota, Kehrer bastı, Medina kazandı. İyi de sıyrıldı. Şimdi çıkacağız. Medina iyi sürdü topu. Medina aradan bırakmak istedi de geçmedi be. Geçse net goldü o top. Yine kazanıyoruz. Medina şöyle attı pasını Saka'ya. Bukayo Saka. Hızlandık. Saka ile gidiyoruz. Saka oynadı. Orada pasımız yine geçmedi. Monyota, Ferdi bastı. Topu da kazandı. Bravo Ferdi. Ferdi ile geleceğiz. Ferdi nefis sıyrıldı oradan. Ferdi Kadıoğlu baktı, pasını attı ama güzel bir pas olmuyor maalesef. Çer. Alamadık. Monyota tekrar. Pasını bıraktı Bowen. Geriye doğru Keş. Kapatalım orayı. Martinelli defansına yardımcı. Keş iyi gitti. Ferdi'nin müdahalesi. Korner. Endor topun başında. O da Beşiktaş'a transfer oldu gerçekte biliyorsunuz. Oyunda da West Ham'daymış. Şimdi Reece James'e atağa çıkacağız. Medina istedi, ona doğru attık ama çok kötü bir pas ya. Medina bu arada ayak koydu, topu kazandı. Bravo sana. Medina koşuyor. Ona doğru pas. Medina sıyrıldı. Medina ile geliyoruz. Orada Martinelli içeriye doğru git. Allah Allah. İstediğimiz yere kaçmıyor bizimkiler ya. Saçma sapan koşu attı. Orada Bremer, topu kazandık. Saka. Artık bir gol bulmamız lazım. Vlahovic. Saka. Şimdi Medina. Medina'dan pas geçmedi. İlk yarı bitmeden çıkıyoruz derken ilk yarı bitiyor sıfır sıfır. İkinci yarıda gol bulmamız lazım. Şimdi Saka. Vlahovic. Saka koşuyor. James'ten ona doğru pas. Bukayo Saka. Oradan sıyrıldı. Şimdi at pasını, orada Odegaard'a gelmiyor maalesef. Kornet. Şimdi geliyorlar. Orta içeriye doğru seken top. Kim Min-jae vurdu kafayı. Martinelli, Odegaard. Odegaard'ın pası Vlahovic. Saka. Hızlandık. Saka ile geliyoruz. Odegaard top istiyor, ona doğru attık. Odegaard bekledi. Odegaard gördük oradaki Ferdi'yi. Ferdi geçti. Ferdi vurdu. Medikeş engelliyor. Önde basmaya devam. Alır mıyız? Sıyrılıyorlar Ferdi'den. Uzun bir top. Bizde kalsın. Kim Min-jae vurdu kafayı. Şimdi orada Vlahovic. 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 Orada kaleci Kepa kurtarıyor. Devam abi önde basmaya. Bowen. Bastık. Monyota. Kim Min-jae kazandı. Pası geçmedi. Şimdi Ferdi'de. Ferdi'nin pası Odegaard, Medina. Medina bıraktı Saka'ya. Bukayo Saka. Oynadı James. James ortaladı. Medina vurdu. Kaçırıyoruz. Olmadı. Çok iyi ataktı be. Defansta boşluk buldular. İyi geliyorlar. Dikkatli olmamız lazım. Orada pas. Lozek bir şut. Top ağlarımıza.
West Ham dakika yetmiş ikide bir sıfır öne geçiyor. Burada defansta inanılmaz bir boşluk yakaladılar. Çok da güzel vurdu Hlozek. bir sıfır. Bowen, Kim Min-jae müdahale yaptı. Avantajı bırakıyor hakem. Hlozek'le geliyorlar. Orada Bremer yaptı müdahaleyi. Birbirimize girdik. Top bizde kalsın. Tamam. Şimdi Smith-Rowe. Havertz. Havertz'in pası Vlahovic. Vlahovic bastılar, kazandılar Vlahovic'ten. Döndü verdi James. Reece James. Pası Bakayoko. Onun pası orada Mane. Mane'den James'e. James'ten orada geliyoruz. Bakayoko. İçeride Vlahovic var. Ona doğru ortaladık. Vlahovic vurdu ve gol! Dušan Vlahovic. Dakika seksen yedi. Golü atıyoruz Vlahovic'le, işte bu be. bir bir. Daha süre var. En az bir atak daha yapabiliriz. Belki iki biri yakalayabiliriz bu durumda. Kepa az kalsın kurtarıyordu. Bakayoko çok güzel bir orta açtı. Vlahovic de güzel vurdu kafayı. Kepa hata yaptı ama işimize yaradı, işte bu. Bütün takım pres yapacağız. Basın alın çocuklar topu, hadi. Geri dönüşümüzü tamamlayalım. Bremer bastı, kazandık. Havertz bıraktı pasını Saka'ya. Bukayo Saka. Orada gidiyor. Saka yerde kaldı. Faul. Artı iki bu arada. Faulümüzü kullanalım. Çok kritik bir dakika. Çok kritik bir pozisyon. Ortaladık. Orada kafayı vurduk. Seken top Bakayoko üstten dışarıda olmadı. Bakayoko maça girip durumu çevirecek adam olabilirdi ama maalesef bu şutu üstten az farklı dışarıda. Ah be, harbi diyorum oluyordu. Az kalsın oluyordu. Ve maç bitiyor. West Ham'la bir bir berabere kalıyoruz. Evet, sıradaki maçımız Chelsea maçı. Önemli bir maç bizim için. O maça doğru gidiyoruz. Ligde mağlubiyetimiz yok ama beraberliklerimiz var. İki tane. Yaklaşık dört maçta iki beraberlik. Bizim için iyi bir şey değil bu. Chelsea şu an ligin lideri. Onları yenip puan farkının açılmasını engellememiz lazım. Chelsea'nin ilk on birde bu şekilde. Ivan Ferguson Santrafor'da. Haydi bakalım dedik. Chelsea karşısında maça çıkıyoruz. İnşallah kazanırız. Evet, kendi sahamızdayız. Rakibimiz Chelsea, ligin lideri. Toparlanmışlar. İyi bir formdalar. Ama bizimle karşılaşmadılar daha önce. O yüzden şimdi çıkacağız ve onlara ligin gerçek liderini göstereceğiz. Haydi bakalım, inşallah kazanırız. Disasi bıraktı. Şimdi Lewis. Bizim sağ bekimizdi. Sattık onu Chelsea'ye. Yerine Tarık Lamptey'i aldık. O da bize karşı maçta oynuyor. İnşallah kötü performans sergiler. Burada iyi geliyor Chelsea. İki oyuncumuzdan sıyrıldılar. Lewis geliyor. Şimdi pası Nkunku vurdu. Ramsdale'i kurtardı. Enzo kısa kullandı korneri. Mudryk iyi sıyrıldı. Pas. Şimdi bir şut. Ramsdale kurtarıyor. Ferdi. Odegaard. James. Vlahovic.
Orada atağa çıkan taraf biziz. Martinelli koşuyu atmaya başladı. Martinelli'ye doğru attık pasımızı. Martinelli oradan sıyrılır mısın? Sıyrıldı. Martinelli ile geliyoruz. Martinelli düzeltti, vurdu, direkten döndü. Yapma be Martinelli. At bunu ya. Saka bastı, kazandık. Şimdi Saka attı pasını. Vlahovic düzeltmeden vurdu. Keşke düzelterek vursaydı. Çok kötü şut. Enzo. Caicedo, Nkunku. Mudryk. İyi paslaşıyor Chelsea. Yani harbiden bayağı formdalar. Ama kazandık. Medina. Saka. Attık. Medina hemen oynamak istedik ama engelliyorlar bizim adamı orada. James bastı, alamadı. Balde. İyi bir maç oluyor bu arada. İki tarafta sağlam oynuyor bence. Kazanan harbiden hak edecek. Orada şimdi Caicedo ile geliyorlar. Orta içeriye doğru. Bremer engelledi. Seken top bizde kalsın. Tamam, bizde mi? Onlar da Nkunku. Orada pası Caicedo. Ivan Ferguson vurdu. Ramsdale kurtarıyor. Bravo. Orta geldi içeriye doğru. Orada Ramsdale çıktı, aldı. Şimdi pasımız. Bennacer. Kim Min-jae. Çok kötü pas ama bizde kalmıyor. Neyse ki Bremer araya girdi. Martinelli nefis sıyrılmıştı ama ilk yarı bitiyor. sıfır sıfır. Caicedo. Nkunku. Disasi. İyi paslaşıyorlar harbiden. Lewis. Şimdi verdi pasını orada. Ferdi Kadıoğlu. Defansta dikkatli. Pası Martinelli. Onun pasında hata var Martinelli. Bu maç çok kötü oynuyorsun Martinelli. Nkunku. Saka'dan sıyrılamadı. Orada yaptık müdahale, alamıyoruz. Nkunku bıraktı. Şut Ferdi'den sekti. Ferdi bir daha alalım onu. Çok tehlikeli oralar. Bravo. Nkunku. Ferdi geldi. Bastı. Ferdi Kadıoğlu topu da kazandı. Ferdi. Bir de çalım geldi Ferdi'den. Nefis çıkarttı bizi Ferdi Kadıoğlu. Şimdi geliyoruz. Orada pasımız. Odegaard. Ferdi koşuyor, ona doğru attık. Ferdi Kadıoğlu. Bekledi. Pasını attı. Vlahovic sıyrılır mısın? Sıyrıldı. Vlahovic direkten dönüyor. İkinci direk maçtaki Odegaard indirdi. Şimdi Reece James. Çekti topu. Pası Vlahovic. Medina. Onun pası. Mane vurdu. Orada Sanchez kurtardı. Saka. Korneri kullandık. Dušan Vlahovic'e gelmedi. Bennacer indirdi. Mane. Kim Min-jae. Biraz bekleyelim. Çok kalabalık orası. Orası açılsın biraz. Medina. Üstümüze çekiyoruz Chelsea oyuncuları. Bastı. Kazandık. Şimdi pasımız Odegaard. Odegaard'dan Mane'ye doğru pas. Haydi Mane. Mane bir tık yavaş kaldı orada. Pasımız Havertz. Havertz gidebilir mi? Gidemiyor Havertz.
Ve maç bitiyor. Bölümün ikinci maçında yine berabere kalıyoruz. Chelsea ile sıfır sıfır. Yani elimizden geleni yapıyoruz ama işler biraz sıkıntılı. Evet, Fenerbahçe maçına doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Fenerbahçe ile karşılaşmak da harbiden garip olacak yani. Kadro bu şekilde. Sağ kanada Lopez diye bir topçu getirmişler. Samardzic, Badu, Fred orta sahası, Szymański yok. Kalede Szczesny'yi oynatıyorlar. Oosterwolde ve Merih stoper ikilisi, Singo ve Rıdvan da beklerde. Haydi bakalım. Biz de biraz rotasyon yapalım. Ufak bir rotasyon hiç fena olmaz. Hatta Bremer yerine de Rüdiger'i oynatalım. Onun dışında burada oynatabileceğimiz bir adam var mı diye bakıyorum da yani pek de öyle bir isim yok. Şu çocuğu biraz deneyelim ya. Madem takımda kaldı. Martinelli'nin yerine koyalım. Nelson'u ikinci yarı oynatırız belki. Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımız. Haydi bakalım. Ve işte Sadio Mane bugün ilk on birde. Bennacer'i görüyorsunuz. Ferdi Kadıoğlu arkasında. Şampiyonlar Ligi özel bir maç. Ve Yusuf En-Nesyri, Fenerbahçe'nin golcü ismi, eski hocasına karşı rakip olacak bugün Fenerbahçe ve maça Fenerbahçe başlıyor. İki tarafa da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. Güzel bir maç olsun inşallah. Haydi bakalım. Maximin, Bennacer, Sadio Mane. Mane orada sakladı topu. Pasında Bakayoko. Bakayoko bıraktı Tarık Lamptey'e. Lamptey. Orada sürdük. Ortasını açtı Lamptey. Orada Szczesny çıktı, aldı topu. Bakayoko bir pas daha Tarık Lamptey'e. Lamptey. Ortasını açtı. Mane'nin şutu, top ağlarda gol. Sadio Mane dakika dokuz bizi Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiren golü atıyor. Lamptey de çok güzel iki tane orta açtı bu arada. Yani bir daha izleyelim. Belki de Reece James'ten formayı alır bilmiyorum ama güzel iki orta, güzel bir gol. Böyle devam. Bakayoko pası Rüdiger. Bennacer. Şimdi orada Bakayoko pası geçmedi, top hala onda. Şimdi Bennacer. Tarık. Bakayoko. Tekrar Tarık. Pasını attı. Bennacer'den istedi Tarık. Oradan sıyrıldı. Ortasını açtı. Oosterwolde'nin müdahalesi. Korner. Bu sefer kısa kullandık. Mane attı. Emil Smith-Rowe ortaladı. Arka tarafta bir şut. En-Nesyri engelliyor. Saint Maximin. Şimdi pası Singo. O bıraktı Badu'ya. Badu. Rüdiger önünde. Geriye doğru pas. Singo. Singo'nun pası geçti. Badu. İyi geliyor Fenerbahçe. Badu orada sürdü topu. Pası geriye doğru Singo. Fred. Badu tekrar. Badu orada engelliyoruz. Ferdi pası. Ramsdale, onun pası da Lamptey'e çıktık. Tarık'ın pasında şimdi Bakayoko topla buluştu. Bakayoko pası Bennacer. İyi yükleniyoruz. Bennacer ama Samardzic iyi defans yapıyor orada. Hata mı geldi? Hata geldi. Tarık Lamptey. Tarık sıyrılabilir mi? Sıyrılamadı Rıdvan'dan. Yusuf En-Nesyri ortaladı. Ferdi Kadıoğlu kafayı vurdu. Fred.
Şimdi Lokonga bastı, kazandık. Mane. Havertz. Kai Havertz'ten orada çok kötü bir pas. Topu kaybediyoruz. Ama Mane bastı, alamadık. Rıdvan Yılmaz. Lamptey geldi. Topu kazanıyoruz. Ramsdale uzun bir top. Mane kafayla indirdi. Orada Havertz. Kai Havertz. Şimdi Mane'ye doğru bir pas. Sadio Mane topla buluşan isim. Mane. Onun pası. Of, çok kötü pas. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Böyle devam. İyi oynuyoruz. İki taraf da bence iyi oynuyor. İnşallah maçın sonucunda da böyle güzel bir sonuç alırız. Sambi Lokonga, Kim Min-jae, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi çalımı attı. Pasını veremedi. Fred'in müdahalesi var orada. Lopez de geliyor şimdi Fenerbahçe. Lopez iyi sürdü topu. İçeriği kapatalım. Lopez'in pası. En-Nesyri müdahale yaptık. Seken top Badu'da. Badu vurdu orada, Ramsdale kurtarıyor. Ferdi'de bir sakatlık var. Fred'in yaptığı müdahale sonrasında Ferdi sakatlandı. Bir şut. Dışarıda top. İnşallah önemli bir şey yoktur Ferdi'nin ya. Neyse, Ferdi'yi çok zorlamayalım. Kenara alacağım Ferdi'yi. Ulan bu Fred var ya, zaten geçen sezonda aramız bozulmuştu Fred'le. Ne yaptı? Kim mi tuttu bize geldi Ferdi'mizi sakatladı ya. Saint Maximin ortasını açtı. Bakayoko kafayı vurdu. Top Fred'de. Merih. Merih şutunu çekiyor. Ramsdale çok rahat. Nelson. O da ilk kez resmi bir maçta forma giyiyor. Bakalım nasıl performans sergileyecek. İlk pasında hata var. Kai Havertz pasında Bakayoko orada sakladı topu. Aradan pası çok iyi pas. Bennacer oynadı James. James oradan sıyrılır mı sıyrıldı. Baktı içeriye, ortasını açtı. Dušan Vlahović vurdu top ağlarda ama. Offside. Sebastian Szymański yedekten girdi. Isaksen, Tarık Lamptey ile mücadelesi. Isaksen sürdü topu içeriye doğru. Isaksen çevirdi. Ramsdale seken top, karambol. Orada Ramsdale'da kaldı top. Fenerbahçe yükleniyor. En-Nesyri içeriği kapattık. Çok kritik müdahale. Mükemmel müdahale. Kim yaptı göremedim onu ama inanılmaz hayati bir dokunuştu oradaki. Şimdi Havertz. Kanat değiştirdik James. Vallahi Fenerbahçe atıyordu bir tane. Havertz. Nelson. İyi sıyrıldı. Şimdi Nelson'la geliyoruz. Nelson bıraktı Vlahovic'e. Vlahovic döndü. Vlahovic vurdu. Szczesny kurtarıyor. Lokonga ortasını açtı. Vlahovic'e gelmedi. Nelson'un şutu üstten dışarıda. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe'ye karşı bir sıfır kazanıyoruz. Bakalım Fenerbahçe'nin başında böyle bir hoca var.
Kim bilmiyorum. Yani Emre Belözoğlu'na da bir tık benzettim açıkçası. Bu sefer İsmail Kartal gelmemiş Fener'in başına. İlginç. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne üç puanla başlamak önemliydi. Moral bulduk. Şimdi rakibimiz Liverpool olacak. Onlar da Şampiyonlar Ligi'nde maç kaybetmişler. Inter'e iki sıfır mağlup olmuşlar. O yüzden bu maçı kazanmamız lazım. Moralsizler. Biz de tam hazırız. Liverpool maçına gidiyoruz. Hadi bakalım. Premier Lig'de rakip Liverpool. Beraberliklerle giden bir serüvenimiz var şu an için. Onu galibiyete çevirmemiz lazım. Çünkü bize bir puan yetmiyor. Galibiyet istiyoruz. üç puan istiyoruz. İnşallah yapacağımız üç puan serisinin başlangıcı Liverpool maçı olur. Haydi bakalım. Medina sürdü topu. Medina kendi gitti. Şimdi pası Odegaard'a. Odegaard oynadı. Ferdi'ye doğru. Ferdi Kadıoğlu içeriye baktı. Ortasını açtı. Kötü bir orta oluyor maalesef. Ferdi kafayı vurdu şimdi Martinelli'ye. Gakpo'nun müdahalesi hocam. Yani yapılacak iş mi bu ya? Bir de sarı verdi. Bence kırmızı. Saçma sapan müdahale ediyor. Ferdi güzel bir orta. Ortaladık. Kafayla çevirdik. Orada Odegaard, niye bekledin? Yetişir misin? Yetişemedi ya. Ferdi Kadıoğlu geçti. Ortasını açtı. Saka orada Alisson. İyi orta, iyi kafa. Ama iyi de bir kurtarış. Salah'la geliyorlar. Orta arka tarafa doğru. Orada engelliyoruz. Saka bir daha dokun ona. Orkun'da kal top. Gakpo'nun şutu Ramsdale. Nefis kurtarış. Diaz. Muhammed Salah. En geriye doğru Kerkez. Şimdi Saka, James. Top onlarda kaldı. Neyse ki alıyoruz. James'in pası Bukayo Saka. Saka oynadık Odegaard. Odegaard haydi oğlum. Odegaard'ın pası orada Vlahovic'e. Dušan Vlahovic'le geliyoruz. Vlahovic, Vlahovic ve gol! İşte bu. Atıyoruz golü sonunda be. bir sıfır. Dušan Vlahovic. Çok güzel. Liverpool'a karşı net bir galibiyet almamız lazım. Vlahovic burada iki stoperin arasında çok güzel gitti. Harika bir gol. İşte bu. Odegaard. Odegaard. Koşuyu gördük orada, Vlahovic'in koşusunu. Attık pasımızı. Vlahovic alır mısın? Orada mücadeleyi verdik ama Vlahovic alamadı. Az kalsın alıyordu. Hala basıyoruz. İyi sıyrıldılar. Kim Min-jae. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Orada sürdü topu. Ferdi. Orada sürüyoruz hala. Haydi Ferdi. İyi taşıdı. Attı pasını orada şimdi James'e. James. Çekti. James. Ne yaptın James ya? Tüh. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Böyle devam. Daha iyi oynuyoruz. Daha da çok gol atmayı hak ediyoruz. İnşallah da atarız. James. Pası Saka. Tekrar James. Ferdi ile oynadık. Ferdi Kadıoğlu. Pası Kim Min-jae. Martinelli. Martinelli oynadı. Orada Odegaard.
Odegaard'dan Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Boşluğu buldu. Pasını attı. Saka'dan orada Odegaard'a. Odegaard. Onun pası Saka. İyi geldik. Bukayo Saka iki sıfır. Çok güzel geldik. Çok güzel paslaştık. Çok da güzel golü attık. iki sıfır oluyor maç. İşte burada Saka iyi aldı. Çaprazdan iyi de vurdu. Maçı iki sıfıra getiriyor. Muhammed Salah, Ferdi Kadıoğlu peşinde. Fer orta geldi arka direğe doğru bir şut. Ramsdale yine kurtarıyor. Helal olsun. Şimdi orta gelecek içeriye doğru. Orta geldi. Tarık Lamptey vurdu kafayı. Bakayoko topu aldı. Böyle pozisyonları sever Bakayoko. İyi gidiyoruz. Haydi Bakayoko. Önünde Arnold var. Onu yersin. Birinciyi yedi. Şimdi etrafı çok kalabalıklaştı. Topu kaybediyoruz maalesef. Son bir şans Liverpool için. Gol atmak için son bir şans. Orta geldi. Kafayı vurduk. Tarık Lamptey'le çıkıyoruz. Belki maç bitmeden bir gol daha atabiliriz. Son bir şans gerçekten olabilir bizim için. Oynadık orada Bakayoko'ya doğru. Hadi Bakayoko. Atmadan gelme bunu. Bakayoko sıyrıldı. Bakayoko dışarıya attı. Ah be Bakayoko. Tüh. Çok iyi çıkmıştık, olmadı. Maç iki sıfır bitiyor. Baran Hoca işte Jürgen Klopp'u burada tebrik ediyor. Bu evrende Jürgen Klopp daha emekli olmamış. Arsenal Liverpool'un başına kalmaya devam ediyor. Ona karşı kazandık. İşte bu. Evet, bir sonraki bölümde artık kupa maçı olacak. Ama belki bu maçı simüle ederiz. Hani çok güçsüz rakiplere karşı oynamak istemiyorum. Zaten yirmi Eylül'e kadar bu serinin bitmesi lazım. O yüzden simüle ettiğimiz maçlar olacak. Onun da haberini şimdiden vermiş olayım. Hatta şöyle yapalım, bu bölümde bu maçı da simüle edelim. Kupa maçına şöyle gidelim bakalım bizim takım neler yapacak. Yani büyük takımlarla olan maçları kupada oynarız ama hani bu takımlara karşı bence simüle etmemiz lazım. İnşallah da elenmeyiz. Sürpriz olmasın. <laughs> Eleniyoruz herhalde. Aa, elendik herhalde lan. Evet, patladık arkadaşlar. <laughs> Karabağ Cup'tan eleniyoruz. Aa, ben hiç böyle bir şey olacağını düşünmüyordum bu arada gerçekten. Bristol Rovers isimli takım bizi iki bir eledi. Olaya bak ya. Ulan yani o kadar güçlü kadroyla çıkıyoruz. Swansea de Manchester United elemiş. Wolves Liverpool'u elemiş. Aa, büyük takımların hepsi patlamış. City devam ediyor. İlginç bir sonuç. Yani neyse, yapacak bir şey yok. Bizim hedefimiz Şampiyonlar Ligi ve Premier Lig. Ama devam etsek daha güzel olur. Neyse, önemli değil. Burada bölümün sonuna geliyoruz. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.